6 yıllık diş hekimiyim. İstifa edip geldim.
Aynen.
Ne iş olsa yaparım.
Sen Hollanda'da ne yapıyorsun? Aynen.
Esas soru bu herhalde. Hiçbir yöntem yok mu, başka bir şey kalmadı mı dediğinde.
Bu 4 seçeneği kullanarak
Çünkü ev yok. Doğal olarak insanlar çok tercih etmiyor. Çünkü evet.
ev sahibi aslında sizi seçiyor burada. Öyle bir sistem var. Ona baktım.
Evet, cezam da var. <laughs> Evet. Bazen adını koyamadığım, beni kötü hissettiren şeyler olabiliyor.
Evet, herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Ben Özge Deniz Doğan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Avrupa'da yaşamakla, bir diş hekimi olarak gelmekle alakalı hem de Avrupa'da yaşamakla ilgili bir video çekmek istedik Ekim'le birlikte. Ekim benim ablam. O şu an Avrupa'da yaşıyor ve diş hekimliği yapıyor. Bu şekilde bilgilendirici, hem Ekim bize kendi tecrübelerini anlatacak, böyle soru cevap tarzında bilgilendirici güzel bir video çekeceğiz sizler için. Şimdi vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde videoya geçelim. Öncelikle hoş geldin. Ya da ben <laughs> hoş geldim yanına.
Ben senin YouTube kanalına, sen de buraya.
Aynen, ben de Hollanda'ya <laughs> hoş geldim.
<laughs>
Öncelikle Ekim, sen kendinden bahset.
Tamam.
Kendini tanıt bizler için.
Ben Ekim Doğan, Karadeniz Teknik Üniversitesi Diş Hekimliği mezunuyum. 6 yıllık diş hekimiyim. Bir senedir de buradayım, Hollanda'dayım.
Aynen.
Bu kadar.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Peki Ekim, şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Sen Türkiye'deyken ne yapıyordun?
2016'da diş hekimliğinden mezun oldum. Özelde ve devlette çalıştım. Yaklaşık 5 sene. Dediğim gibi bir sene önce de buraya geldim. Burada çalışıyorum şu an.
Evet, devlet, özel, karışık.
Evet.
Orada Türkiye'de o şekilde çalışıyordu yani. En son devletteydin.
İstifa edip geldim, evet.
Aynen <laughs> o şekilde geldi Hollanda'ya.
<laughs>
Peki Ekim, sen Hollanda'ya gelmeye nasıl karar verdin?
Hollanda'ya gelmeye biz bir sene önce beraber, ailecek hatta buraya turist olarak geldik.
Evet.
Çok beğendik ve hatta ben buradayken ailemle de paylaştım. Ben döndüğümde istifa edip buraya yerleşeceğim dedim. Ne iş olsa yaparım diyerek birazcık geldim.
Aynen.
Ve geldim yani. Hani istifamı verdim ve geldim.
Ve geldiğin için de mutlusun aslında yani.
Evet, evet, evet.
Evet. Peki Ekim, şimdi en önemli sorulardan bir tanesi. Sen Hollanda'da ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Evet. Birazcık <laughs> merak edilen bir soru.
<laughs> Aynen.
Ben burada diş hekimliği yapıyorum. Bu kadar. <laughs> Ama şey hani nasıl, esas soru bu herhalde.
<laughs> Ben bir diş hekimiyim. Aynen.
Nasıl diş hekimliği yapabiliyorum? Çünkü ben ne iş...
Yani peki şunu soralım bir de. Sen buraya ilk geldiğinde ne yapıyordun? Şu an ne yapıyorsun? Bir değişim var mı yani?
Ben buraya
Sen ne olarak geldin?
<laughs> ben diş hekimliği yapabileceğimi bilmeyerek geldim öncelikle.
Ha, aynen.
Ne iş olsa yaparım, ilk dediğim gibi ne iş olsa yaparım kafasıyla gelmiştim.
Hı hı.
Çok öyle de olmuyormuş bu arada. Ama diş hekimliği yapabileceğimi öğrendim.
Asistanlık, hijyenistlik ya da diş hekimliği yapabileceğimi öğrendim. Ve şu an burada denkliği olan, çok uzun zamandır da Hollanda'da yaşayan ve iyi de bir diş hekimi olan bir Türk diş hekiminin yanında diş hekimliği yapmaktayım.
Yani buradaki diş kliniğinin sahibi olan aslında kişi seni yeterli gördüğü için.
Tabii o supervisor ediyor. Yani supervisor'ım var. Onun sayesinde diş hekimliği yapıyorum. En önemlisi.
Hı, evet.
Öyle kafama göre diş hekimliği yapamam şu an. Denklik almadan onun süreçleri var.
Aynen. Evet.
O olmadan diş hekimliği yapamam yani.
Evet. Peki o zaman hemen bunun ardına hemen şu soruyu soralım. Burada diş hekimliği nasıl yapılıyor, neye göre yapılıyor diş hekimliği? Yani Türkiye'den mezun olmuş bir diş hekimi geldiğinde burada nasıl diş hekimliği yapabilir?
Hı hı.
Tamam.
Burada olan bir diş hekimi ne yapabilir? Öncelikle Hollandaca öğrenmemiz gerekiyor. Ana dilleri Hollandaca. Avrupa'da hangi ülke olursa olsun ya dünyada hangi ülke olursa olsun sağlık sisteminde ana dili konuşmanız bekleniyor. Ana dil ve İngilizce çoğu ülkede. Ana dil ve İngilizce sınavlarına gireceğim. Öncelikle dil sınavlarına gireceğim. Kendimi yeterli gördükten sonra. Sonrasında da mesleki denklik sınavlarına gireceğim. Ve hepsini geçersem bu ülkede normal bir Hollandalı diş hekimi gibi, buradan mezun bir diş hekimi gibi çalışabileceğim.
Peki diş hekimliğinde ya da sağlık alanında sizden anladığım kadarıyla hem İngilizce hem de Hollandaca isteniyor.
Evet, Hollandaca istiyorlar. Hı hı.
Bu kesinlikle şart.
Tabii tabii, bu ön koşul.
Sağlık alanında yani sizin Hollandaca bilmeniz, burada çalışmak için Hollandaca bilmeniz şart aslında yani.
Evet.
Peki Türkiye'de yaşayan bir insan Avrupa'ya bir diş hekimi olarak çalışmak için nasıl gelebilir?
Hı hı. Çeşitli yolları var. Şimdi bizim Özge ile Bulgaristan vatandaşlığımız var.
Evet.
Öncelikle birinci ve kolay yollardan biri Avrupa vatandaşlığının olması kişinin. Gelebiliyor direkt. Bir şekilde iş de bulabilir. Çünkü oturumu var. Oturum problemi olmadığı sürece iş bulmak da çok kolaylaşıyor.
Aynen.
Dil bilinmese de kolaylaşıyor. Nitekim ben Hollandacayı hasta muayene edecek seviyede bilmiyorum. Günlük konuşmayı <laughs> halledecek seviyede de çok bilmiyorum şu anda.
Evet.
İngilizce de aynı şekilde. Bilmek gerekiyor yani. Avrupa Birliği vatandaşlığımız var. O sayede geldik.
Yani birinci yöntem bu aslında.
Evet, birincisi bu.
Avrupa vatandaşlığıyla.
İkincisi burada çokça eşi mühendis olup buraya gelen ve eş durumundan oturumu olan diş hekimleri var. O ikinci yöntem. Çünkü ben soranlara, aynı arkadaşımla konuşuyormuş gibi anlatıyorum şu an. Soranlara onu da söylüyorum.
Aynen.
Onun dışında hani ben evlenmeyi düşünmüyorum <laughs> ya da hani öyle bir ihtimal yok ya da benim eşim de sağlıkçı gibi bir durum olursa nasıl olabilir? Klinikler sizi getirtebilir. Kliniklerle mailleşmeniz, CV hazırlayıp onlara güzel bir motivasyon mektubu hazırlayıp hani talep edebilirsiniz bunu.
Türkiye'den gelecekseniz öncelikle Türk kliniklere başvurabilirsiniz. Tabii yabancı kliniklere de başvurabilirler. Çok iyi bir İngilizce varsa, Almanca varsa sınıra yakın bölgelerde, yani bunlar da ihtimal dahilinde ama şu an burada çok fazla sağlıkçı olduğu için ve oturumu olan çok fazla sağlıkçı olduğu için açıkçası klinikler çok buna yanaşmıyor.
Aynen.
Bildiğim kadarıyla zor bir yöntem. Ayrıca şu da var, Erasmus'la da gelinebilir ama bu şu an haberlere falan da çıktı diye biliyorum.
Evet.
Türkiye'ye çok vize, Erasmus için dahi vize vermiyorlar diye biliyorum. Çünkü Erasmus'la gidenler dönmüyor.
Evet.
Çünkü burada eğer buradaysanız bir şekilde oturumunuz olmasa dahi kliniklerle görüşüp sizi burada tutmalarını sağlayabilirsiniz aslında.
Aynen. Ya aslında şu an Türkiye'den gelen kesim geri dönmediği için Türkiye'den kimseyi almak istemiyorlar.
Evet.
Böyle bir durum var aslında.
Biraz evet, o biraz zorlaştırdığı işi.
Ama siz Türkiye'deyken bir klinikle anlaşırsanız o sizi getirtebiliyor.
Tabii onlar getirtebilir.
Evet.
Zor bir yöntem ama imkansız asla değil. Gelen bir sürü insan var bu şekilde. Neden olmasın? Şansınızı deneyebilirsiniz istekliyseniz.
Aynen. Bir de şöyle bir şey var. Türk diş hekimleri, Türkiye'de sağlık eğitimi çok iyi olduğu için Türk diş hekimleri burada tutuluyor.
Evet, tercih ediliyor.
Eğitimleri çok iyi.
Kesinlikle tercih ediliyor. Yabancı klinikler tarafından da, Türk klinikleri tarafından da. Eğitim sistemimiz ve tecrübemiz bilindiği için, daha öğrenciyken çok fazla hasta gördüğümüz için kesinlikle tercih ediliyoruz diyebilirim yani. Çünkü buradan mezun biri bizim yaptığımız kadar kanal tedavisi yapmamış olabiliyor, protez yapmamış olabiliyor. Doğal olarak tercih edilmeyebiliyorlar.
Ya bir de şunu da ekleyelim.
Türk diş hekimleri iyi, iyi yani ve biliniyor.
Aynen.
Hollandalılar tarafından da biliniyor. Ben şey diye düşünüyordum, hani Hollandalı biri tercih etmiyor olabilir mi Türk kliniğini falan. Öyle bir şey yok.
Evet.
Çokça tercih ediyorlar yani, biliyorlar çünkü. Bu arada kafanıza takılan bir şey olursa yorum yazın. Yeni bir video çekeriz yani gerekirse.
Aynen. Evet.
Biz sadece bildiklerimizi aktarıyoruz şu an.
Aynen. <laughs> Evet. Peki dördüncü seçeneği de söyle.
Dördüncü seçenek, aynen unutmadan onu söyleyeyim.
Evet.
Bu da açıkçası benim birkaç arkadaşımın artık hani Ekim hiçbir yöntem yok mu, başka bir şey kalmadı mı dediğinde bir tanıdığım vasıtasıyla keşfettiğim bir yöntem. Çünkü dediğim gibi hani evlilik düşünmeyebilir. Zaten eşi de halihazırda sağlıkçı olabilir. Hani ne yapacak bu insanlar?
Evet.
Şu anki kurda biraz zor, masraflı ama olmayacak bir şey değil. Direkt dili Türkiye'de öğrenip denklik sınavlarına ve dil sınavlarına buraya git gel yaparak denkliği de alabilirsiniz yani.
Aynen.
Başvurup alabilirsiniz.
Çok daha masraflı olur. Neden? Çünkü uçak bileti çok sayıda alacaksınız. Git gel yaparak.
Gelecekler, burada kalacaklar.
Aynen. Kalma parası vesaire.
Sınavların bu arada başvuruları zaten ayrı bir ücret.
Aynen.
Öyle. O da bir yöntem yani. O şekilde de gelebilirsiniz ki ben bir arkadaşım bayağı <laughs> bu şekilde ikna etmiş durumdayım.
<laughs>
Çünkü çok gelmek istiyor. Başka bir yöntem kalmadı ve hani böyle bir tanıdığım var. Bu da bir seçenek dedim en son.
Evet, bu da bir ihtimal yani aslında.
Evet, aynen.
Peki, yani bu dört seçeneği kullanarak, birisini kullanarak hangisi sizin için daha avantajlıysa bu şekilde gelebilirsiniz buraya diş hekimi olarak çalışmaya. Peki şimdi şuna gelelim. Hollanda'da, Avrupa'da ev durumları. Ev bulmak <laughs> zor mu?
<laughs> Evet, çok zor.
Nasıl?
<laughs> Ev bulmak zor çünkü ev yok.
<laughs>
En önemlisi öğrencilere hükümet en son gelmeyin dediğini haberlerde okuduk. Ev yok çünkü. İnsanlar oda falan bakıyor diye biliyorum. Biz de ilk geldiğimizde birazcık oda ayarlamıştık. Sonradan durumlarımız biraz daha toparlanınca ev bulmuştuk.
Yani odadan kastımız ev arkadaşlığı gibi düşünün.
Evet, aynen.
3 artı, evet.
Ve tanımadığınız <laughs> insanlarla olunca zor olabiliyor yani.
Yani 3+1 bir ev diyelim. Bir odasında ev sahibi kalıyor. Diğer iki odasında işte bir odada iki kişi veya bir kişi olarak kiralıyor aslında.
Evet.
Oda parası da örneğin siz kiraya 1500 euro verecekseniz 400 euro falan veriyorsunuz. Öyle bir avantaj aslında yani.
Aynen, oda için. Orada aslında yatak parası gibi oluyor.
Aynen, yatak parası gibi, evet.
Yani o değişken bir şey. Ya da birileriyle beraber ev kiralayabilirsiniz. Ama ev yok diye biliyorum. Şu an ev aramaya kalksak zorlanırız diye biliyorum. Özellikle merkezde zor oluyor. Şehirlerin merkezlerinde. Yeni yapılaşma da çok yok çünkü. Yeni bina ev yapma durumları da çok yok.
Evet, ev yapılmıyor burada çok.
Yapılanlar da biraz merkezden uzağa yapılıyor.
Evet.
Doğal olarak insanlar çok tercih etmiyor. Çünkü üniversite öğrencileri ya da çalışanlar geliyor. Toplu ulaşıma yakın olmak istiyorlar. Oralarda biraz uzak oluyor. Hani araba vesaire gerekiyor. Saçma oluyor onun için yani.
Bir de ev bulmakta işte örneğin şunu da söyleyelim, işte diyelim siz bir ev buldunuz boş, kiralanacak falan veya satılık. Siz o eve randevu sistemiyle çalışılıyor. Birçok kişi bir gün belli bir saatte orayı görmeye gidiyor ve ev sahibi giden kişilerden birisini seçiyor. Ev sahibi aslında sizi seçiyor burada.
Evet.
Öyle bir sistem var.
Yani biz evi tutarken sanırım biraz bizim mesleğimiz falan beğenildi herhalde. O etkili oldu diye biliyorum.
Aynen.
Motivasyon mektubu yazılıyor çoğu ev kirasında ya da satın almada. Ev sahibi beğeniyor mu, senin hobilerini <laughs> beğendim falan.
Evet.
Biraz Türkiye'de olmayan bir şey. Ve bir evli iki arkadaşım geldi en son ve ev bulmakta çok zorlandılar ki hani yeterince paraları da vardı. Hani şey gibi bir durum da yok.
Evet.
Param varsa tutarım gibi bir durum da olmuyor. Uzunca bir süre Airbnb evlerinde kaldılar. Zor oluyor yani. Çok kolay bir süreç değil. Ev kiraları da bilindiği üzere pahalı. Tek bir kişinin kolaylıkla karşılayabileceği meblağlar olmuyor. Özellikle asgari ücret kazanıyorsa bir kişi zorlanabilir. Ama iki kişiyseniz ve asgari ücret kazanıyorsanız çok rahat yaşarsınız yani.
Aynen.
Bir evde kiralarsınız, gezersiniz de, alışverişinizi de yaparsınız, sıkıntı olmaz.
Evet. Evet. Peki şimdi ulaşımla ilgili soruya geçelim.
Evet.
Ulaşım. Burada ulaşım nasıl? Çünkü biliyorsun Hollanda böyle bir bisiklet ülkesi olarak geçiyor aslında.
Evet.
Burada çok fazla herkes, yani çok fazla değil mi? Herkes neredeyse bisiklet kullanıyor. Herkesin bir bisikleti var ve ulaşım ağı çok gelişmiş bisiklet konusunda. Sen ulaşım olarak neleri tercih ediyorsun? Ulaşım nasıl? Fiyatlar nasıl?
Ben kendi yaşadığım şehirde bir yerden bir yere gideceksem kesinlikle bisikleti tercih ediyorum. Çok da alıştım. Çünkü maksimum yarım saat sürer. Yakın şehirlere, şehir değil de kasaba diyebileceğimiz yerlere de yine 40-45 dakika sürüyor. O gün beraber gitmiştik.
Evet.
Yani o da keyifli oluyor.
<laughs>
Hava güzelse, rüzgarlı değilse en önemlisi.
Aynen.
Keyifli olabiliyor çünkü Avrupa kapalı havası ve yağmuruyla bilinse de aslında çok da rüzgarlı oluyor. Sonbahar, kış ve ilkbaharın ilk kısmında ve rüzgar bisiklet sürmeyi çok zorlaştırabiliyor. Kaliteli iyi bir bisiklet değilse çok zorlaştırır yani.
Evet.
Onun dışında yollar düz çünkü hani sürmeye engel hiçbir durum yok ama rüzgar çok zorlayabiliyor. İşe giderken ben yaşadığım şehirle çalıştığım şehir farklı olduğu için, bu arada bu çok normal bir şey burada.
Aynen.
Küçük bir ülke çünkü. Den Haag'da yaşıyorum ve Rotterdam'da çalışıyorum. Bisiklet, tren artı bisikleti tercih ediyorum. Katlanır bisikletim var benim. Benim için çok mantıklı.
Evet.
Çünkü trende indikten sonra yürümek istemiyorum, büyük bir vakit kaybı gibi geliyor.
Aynen.
Tekrar tramvay bekle, tramvaya bin falan, o da vakit kaybı gibi geliyor. Ben bunu tercih ediyorum. Araba da tercih edilebilir ama genel olarak
<laughs>
park yeri sorunu, park ücreti sorunu, araba cezaları vesaire. Yoksa araba çok uygun <laughs> yani alınabilir.
Evet, araba fiyatı uygun.
Ama bu gibi sebeplerden dolayı toplu ulaşımı genel olarak tercih ediyorum. Onun dışında bisikleti çok daha sık kullanıyorum. Bir farklı bir şehre gitmediysem bisikleti tercih ediyorum genel olarak.
Aynen. Aynen ve burada bu arada toplu ulaşım, işte metro, tramvay ulaşım da aslında pahalı. Yani siz örneğin bir aylık iş yerine gidiş geliş ücretinizi şehir dışındaysanız 100 Euro'dan fazla para verirsiniz yani.
Evet. Tabii tabii 100 Euro'dan kesinlikle fazla tutar. Çünkü benim 3 günlük ücretim zaten 100 küsür.
Aynen.
3 gün çalışıyorum ben ve 100 küsür yani. 5 gün çalışsam çok daha fazla olur tabii.
Aynen düşünün yani. Aynen öyle. Yani kendi yaşadığınız şehirde bile çalışıyor olsanız abonman bile böyle 90 euro falan yani düşünün.
Evet.
Pahalı ulaşım. Yani sizi aslında bisiklete teşvik ediyor devlet. Öyle bir sistem var burada.
Yani bisikletlinin önceliği var evet yani genel olarak.
Aynen.
Yayadan ve <laughs> arabadan daha öncelikli oluyor.
<laughs> Aynen, gerçek yayadan daha öncelikli bisikletle. Öyle bir durum. Tabii bisiklet bu arada burada bisikletin de hani öyle direkt kullanmak gibi değil, işte gece farlarınızın olması gerekiyor vesaire.
Tabii tabii. Ceza. Çok ciddi cezalar bunlar.
Evet. Yok, telefona <laughs> baktım.
Benim bisiklet cezam da var. <laughs> Evet.
Evet.
Bisikletle her şeyi taşıyabilirsiniz. Her şeyi. Hatta onunla ilgili bir Reels izlemiştik sanırım seninle. Her şeyi taşıyorlar.
<laughs> Evet.
8-10 tane çocuk, köpek vesaire vesaire. Ben telefona bakmıştım. Sadece <laughs> amacım saate bakmak, treni kaçırıyor muyum diye. Polisler gördü ve 150 euro kadar bir ceza yazıldı.
Düşünün.
Aynen. Hiç acımalar yok. Far yine aynı şekilde eğer akşamsa farını yakman gereken bir saatse, hava karardıysa ve farın yanmıyorsa yine ciddi bir cezası var diye biliyorum. Durdurup direkt yazıyorlar. O kadar.
Evet. Şimdi son olarak sana şey de soracağım. Hollanda ırkçı bir ülke mi? Burada rahat ediyor musun yaşarken? Irkçılık var mı? Nasıl genel olarak?
Benim turistken geçen sene geldiğimde tercih sebebim aslında biraz insanların çok kibar olmasıydı. Çok yardımsever olmalarıydı. Yardımseverden kastım bizim gibi değil. Hani biri bir şey istediğinde neredeyse o kişi için o işi yaparız ya biz.
Evet.
Öyle bir şeyden bahsetmiyorum ama çok yardımcı olurlar. Yani hani anlatırlar size uzun uzun şöyle yapman gerek, böyle yapman gerek diye. Dillerini öğretme konusunda da çok yardımseverler.
Evet.
Gönüllü öğreten insanlar oluyor, ücretsiz işte kütüphanedeki insanlar vesaire vesaire. O konuda şeyler, yardımseverler, ırkçı değiller bence. Ben Almanya'daki kuzenimden duyduklarımı yaşamıyorum. Bazen adını koyamadığım, beni kötü hissettiren şeyler olabiliyor. O ırkçılık sanırım. O da olabiliyor yani.
Evet.
Hasta bakarken tabii ki hastalar... Şimdi şöyle bir durum var. Türkiye'de ben ana dilimde muayene olmak isterim kendi ülkemde. Ana dilimiz Türkçe.
Evet.
Doğal olarak insanlar da burada onu bekliyor. Hani bu ırkçılık olmuyor bence. Bazen ben kötü hissedebiliyorum tabii ama hani o insan da neticede ana dilinde muayene olmak istiyor.
Evet. Ya bu arada hani sen böyle bir şey hissediyorsun ama biz mesela turist olarak daha önce Ekim'de de gittik.
Bunda bir sorun yok.
Ben kendim tek de gittim. Örneğin Paris'te insanlar sizinle İngilizce bile konuşmaya çalışmıyor ve gerçekten çok büyük bir ırkçılık var. Orada çok kötü hissedebiliyorsunuz. Ama Hollanda'da öyle bir şey olmuyor. Özellikle turistik bir şehirdeyseniz, örneğin Amsterdam'da. Yani aynen siz karşıya geçeceksiniz.
Tramvaylar duruyor falan <laughs> geçin diye bekliyor.
Tramvay duruyor böyle gülümsüyorsa geç diye.
Yol veriyor, evet.
İnanılmaz gerçekten tatlılar. Yani Hollanda ırkçılık konusunda sıfır diyebilirim neredeyse. Sıfıra yakın yani.
Evet.
Çok az görürsünüz ırkçılığı. O yüzden Hollanda'da tercih edilebilecek bir ülke bu açıdan düşünüldüğünde.
Aynen evet. Türkiye'ye yakınlığı açısından da. Çünkü hani bazı insanlarla da konuşuyorum. Hani neden bu ülke? Sadece benim açımdan değil, başka insanların da düşüncesi. Kanada, Amerika çok uzak. Hani ailemize bir şey olsa, çünkü sevdiğimiz herkesi toplayıp gelemiyoruz göç ettiğimiz ülkeye.
Evet, maalesef.
Öyle olduğu için ailemiz, arkadaşlarımız orada. Hani bir şey olduğu anda oraya gidebilme imkanımız var 4 saat içinde.
Aynen.
Yani Avrupa'nın tercih edilme nedeni bu. Hollanda içinde yani insanlarını ben seviyorum.
Evet.
Henüz kötü bir şey yaşamadım. Umarım yaşamam.
Bir de şunu da ekleyelim.
<laughs>
Hollanda'da mesela siz her nereye giderseniz gidin, belediyede bile işinizi İngilizce halledebilirsiniz.
Evet, evet, kesinlikle.
Herkes İngilizce biliyor. Bütün herkes.
Yani ikinci resmi dil İngilizce zaten ve herkes kesinlikle sular seller gibi İngilizce biliyor.
Aynen.
Çok çok iyi İngilizceleri ve sizin bilmemeniz ya da az bilmenize çok şaşırıyorlar.
Evet.
Hani İngilizce bilmek burada bir avantaj değil kesinlikle, çok olması gereken bir şey zaten. Onun eksikliğini bayağı bir yaşadım.
Evet.
Ben de geliştirmeye <laughs> çalıştım o yüzden. Çok iyi İngilizcelere. Şimdi Fransa'da ve Belçika'da da iyiydi gerçi. Fransa ile ilgili şunu söyleyebilirim. Biraz da anlayabiliyordum onların İngilizcelerini. Çok böyle mükemmel konuşmaya çalışmıyorlar. Ama buranın insanı gerçekten ana dil seviyesinde konuştuğu için zorlanabiliyorum zaten.
Yani konuştuğu kelimeleri anlamayabiliyorsun, değil mi?
Çok iyi çünkü İngilizcelere. Evet, üst düzey kelimeler aynen ve telaffuzları da çok iyi gerçekten.
Üst düzey kelimeler.
Fransızlar ve Almanlar birazcık daha dillerini önemsedikleri için tabii şey yapmıyorlar. Hollandalılar da tabii ki <laughs> önemsiyor da onlar birazcık daha hani mükemmel konuşma çabasında olmuyorlar.
<laughs> Aynen öyle şey olmaz.
Ama Hollandalılar bir işi yapıyorlarsa <laughs> iyi yapmaya çalışıyorlar yani.
Aynen. Evet Ekim, çok teşekkür ederiz kanalıma konuk olduğun için ve bizi ve takipçilerimi bu konuda bilgilendirdiğin için. Çünkü biliyorum ben de Türkiye'den gerçekten çok fazla sayıda insan buraya gelmek istiyor. Bana da soruyorsunuz. Ben de o yüzden bir diş hekimini <laughs> bulmuşken Avrupa'da yaşayan ona bu şekilde onunla böyle bir soru cevap videosu çekmek istedim. Umarım sizin için faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Bizim atladığımız bir şey varsa, kafanızda bir soru işareti varsa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Yeniden bu videonun ikincisini bile çekebiliriz yani eğer ki isterseniz çok fazla soru olursa. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın.